Herkese selam, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Billboard iki yüzde Get Up albümüyle unutulmaz bir iz bırakan K-pop grubu New Jeans geçtiğimiz yılda yayınladıkları bu albümle Billboard Top iki yüz listesine zirveden giriş yaparak tarihe geçti ve en hızlı yükselen kadın K-pop grubu oldu. yirmi üç Ocak'ta alınan heyecan verici habere göre Get Up Billboard iki yüz listesinde aralıksız yirmi altı hafta yüz doksan yedinci sırada kalarak Blackpink'in The albümle iki bin yirmide kırdığı rekora eşdeğer bir başarı imza attı. Ama haberler bununla sınırlı değil. Şimdi de yetenekli Jennie The Blackpink'e geçelim. Jennie Spotify'da bir nokta iki milyar görüntülenme sayısını aşarak solo albüm çıkarmadan bu başarıya ulaşan ilk K-pop solo sanatçısı oldu. Bu başarısını sadece üç solo şarkısıyla Solo, Sen, Ben ve Kızlardan biriyle elde etti. Ayrıca Jennie'nin yeni şirketi Hot Atelier'la bir işbirliği yaparak kendi YouTube kanalını açtığını da belirtmekte fayda var. Acaba bu merakla beklenen solo albümünün daha erken çıkacağının bir işareti mi? Jennie'nin doğum günü yaklaşırken Jisoo da albümün bir an önce çıkması dileğinde bulundu. Blackpink'ten Lisa ise Paris'te ilk solo performansını sergilemek üzere Y G X ve Fenomen Dance Crew'den dansçılar Paris yolculuğu için uçağa binerken çektikleri fotoğrafları paylaştı. Bu Y G X dansçılarının Lisa'nın yaklaşan performansında ona eşlik edeceğini gösteriyor. Y G ile kişisel sözleşmesini yenilemese de Lisa şirketten büyük destek görüyor. Jisoo ise yakında Omniscient Reader Webtoon'un yeniden yapımı olacak olan Omniscient Reader's Viewpoint'te rol alacak. Bu proje Blackpink, Nana, After School, Lee Mino ve Ahn Hyo-seop gibi yıldızlarla dolu. Y G yetkilisi bu yıl içinde ve yurt dışında birden fazla yeni grup çıkaracaklarını açıkladı. Baby Monster grubundan da yeni haberler var. A-Gaeon'un sağlığına kavuştuğunu ve grubun yeni albümünde yer alacağını duyurdular. Butter Up ve Stack in the Middle şarkıları A-Gaeon dahil tüm yedi üyeyle yeniden kaydedilecek. Nisan ayında yayınlanacak bu mini albüm tam bir Baby Monster albümüne giriş olacak. İşte K-pop dünyasından son haberler bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni içerikler için kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın.